Günaydınlar dostlar. bir Kasım iki bin yirmi üç saat dokuzu yirmi bir geçe seans açılmadan yaklaşık otuz dokuz dakika önce arkadaşlar bir pay alım satım bildirimi geldi. Hemen bakalım neler gözüküyor arkadaşlar. Neler olmuş beraber bakalım. Şimdi pay alım satım bir işleme ilişkin duyuru. otuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde ortaklığımızın yüzde yüz oranında kontrole sahip olduğu iştiraki Merrill Lynch International tarafından Euro Yatırım Holding payları ilgili olarak iki nokta doksan bir ve iki nokta doksan altı T L fiyat aralığından on bir milyon yüz otuz bir bin sıfır sıfır dokuz toplam nominal tutarlı alış ve altı milyon dört yüz doksan sekiz bin üç yüz elli sekiz lira nominal tutarlı satış işlemi yapılmıştır. Toplam net olarak da arkadaşlar dört milyon altı yüz otuz iki bin altı yüz elli bir adet arkadaşlar pay satılmış, pay satın alınmış gözüküyor arkadaşlar. Alan kim? Bank of America arkadaşlar. Baktığımız zaman da oranı yüzde ikiden arkadaşlar yüzde iki virgül sekizden şirketteki oranı beş nokta doksan üçe çıkmış ki oldukça yükselmiş arkadaşlar. Yaklaşık iki kata yakın, hatta iki kattan fazla bir oran olarak karşımıza çıktı. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, Bank of America Merrill Lynch tarafından arkadaşlar almış gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.